İştah kontrolü için bilmeniz gereken tüm püf noktaları bu programda.
İşte öne çıkanlar.
İştahımızı nasıl kontrol edebiliriz?
Duygu durumumuz ne kadar değişirse değişsin, iştahın kontrol edilebilir bir duygu olduğunu da unutmamanın altını çizmekte fayda var. Keten tohumlu, kabaklı süper bir poğaça tarifimiz geliyor. Demet, ikindi öğünleri bizim için çok önemli.
Evet, çok önemli. Ben de muhakkak çayın yanında bir şeyler istiyorum. Bu poğaçayı da çok merak ediyorum. Bence çok güzel olacak. Bugün saçları parlatan tere içeceği yapacağız.
Tere hem sağlıklı olmamızda, hem iyi kilo kaybetmede, hem de içindeki biyoaktif bileşenlerden dolayı da saçların çok ciddi parlamasında birebir.
Selahattin'cim, yapay tatlandırıcılar şişmanlatır mı?
Şekere ve meyve şekerine göre tatlandırma yetenekleri o kadar yüksek olduğu için çok az miktarlarında bile biz tat duyumuzu tatlı olarak algılayabiliyoruz. O yüzden de kalorilerini genelde çok fazla önemsemeyiz. Günde 4 fincan düzenli kahve içenlerin tip 2 diyabetten korunduğunu biliyoruz %30 kadar.
Evet.
O yüzden kahve sağlıklı beslenmenin de sağlıklı bir içecek parçası diyebilirim. Evet, iştahı kontrol edemediğiniz önemli dönemler olabilir. Duygusal durumunuza bağlı olarak ya da iklim değişikliklerine. Bugün o konuyu konuşacağız Demet.
İştahsızlık kadar iştahlı olmak da büyük bir sorun aslında bireyler için. İştahımızı nasıl kontrol edebiliriz?
Aslında burada birçok kilolu kişinin zayıflamaya başladığı dönemdeki sorunlarını iyi algılamak lazım. Çünkü genelde bana başvuran kişilerin birçoğu duygusal yemek yemenin ön planda olduğunu söylüyorlar. Yani üzüntüleri ya da kaygıları olduğunda. İkincisi ise büyük travmalar sonucunda yemek yeme davranışımız değişebiliyor. Kayıplar olabiliyor, ölümler ya da işte kız ya da erkek arkadaşından ayrılma gibi hayatının önemli noktasına koyduğu bazı alanlarda boşluk olduğu zaman yemek yeme tamamen aksileşebiliyor. Üçüncüsü ise bence kilolu bireyin en önemli sorunu atıştırmak olduğu için gece boyunca atıştırmak onun normal bir yaşamıymış gibi algılanıyor.
Alışkanlık aslında yani.
Evet. Dördüncüsü iklim değişiklikleri gerçekten bunun için önemli bir sorun. Belki de en önemli sıkıntılardan bir tanesi de yine bizim açlık düzeyimizi artıran küçük bir iki pratik öneriler var. Eğer onları da düzene koyar isek duygu durumumuz ne kadar değişirse değişsin iştahın kontrol edilebilir bir Duygu olduğunu da unutmamanın altını çizmekte fayda var.
Peki öncelikle şunu sorabilir miyim? Boş midenin açlığıyla duygusal açlığımız aslında tok olsak da yine bir şeyler yeme isteği arasındaki fark nedir? Bunu nasıl çözeceğiz?
Bir bireyin neden yemek yediğini iyi algılamak gerekiyor. Bir, eğer yetersiz uyku, düzensiz uyku sorunumuz varsa iştah hormonlarını kontrol etme şansımız yok. Çünkü eğer birey günde 6 ya da 8 saatin altında yetersiz ve kalitesiz uyuyor ise bir sonraki gün iştahının kontrol edilme şansı da yok. O nedenle boş mide ile dolu midenin dışında öğün düzeni çok önemli. 3 tane öğünümüzün muhakkak bulunması gerekiyor. Gün kahvaltıyla başlamalı, saati önemli değil. Öğünler arasında ortalama 3 ile 4 saat bırakarak bir öğle öğünü ve bir akşam öğünü aslında bizim iştah kontrolümüzü sağlayabilen bir olay diyebiliriz. İkincisi ise hiç tahmin etmediğiniz, vücudu susuz bırakmak bile iştah için kabartıcı etki olabiliyor. Çünkü vücudu susuz bıraktığınız zaman su isteğiniz olmayabiliyor. Fakat fizyolojik olarak vücut açlık merkezini uyarıyor ve siz bir şeyler yemek istiyorsunuz. O yüzden günde ortalama 6 ile 8 su bardağı kadar su içmenin önemi bu. Daha önceki programlarımızda ne demiştik? Su zayıflatmıyor ama su metabolizmamızın düzenli olmasını, zayıflarken düzenli metabolizmayla yaşamımıza devam etmeyi sağlıyor. Üçüncü bence en önemli olaylardan bir tanesi duygusal durumlar. Şimdi bilimsel olarak bu duygusal durumları nasıl ortadan kaldıracağımızla ilgili bir kılavuz yok. Çünkü bazı kişiler özellikle travma durumlarında tatlıya %90 eğilirken mesela %10'u da ekşi yiyeceğe eğilim gösteriyor. Genelde yüksek yağlı ve yüksek şekerli yiyecekler bu yemek yeme davranışı bozukluğu olan kişilerde ya da duygu durumundan çok etkilenenlerde hemen kendini gösterebiliyor. Ben genelde şunu öneriyorum. Bir, yoga iştah kontrolünü sağlayabilen en önemli sportif aktivite.
Evet, ben de 11 yıldır yaptığım için gayet iyi biliyorum ve çok başarılı.
Eğer duygu durumu değişikliğiniz varsa yoga yapın, gerçekten iştahınız kontrol altına alınır. Ya da yürüyüş yapmak, fiziksel aktivite yapmak da iştah mekanizmasını kontrol edebilir haline geliyor. Bir de bizim vücudumuzda tabii ki bizim fark edemediğimiz önemli hormonlar var. Girelin hormonu ve bir de leptin. Girelin yemek yemeyle başlıyor. Yemek yemeyi arttıran, leptin de yemek yeme bittiği zaman doyumu sağlayan hormon. Bunları düzenli çalışabilmesi için bir, yeterli protein almalıyız. İki, tam tahılları tüketmeliyiz. Üç, sebze meyve tüketmeliyiz. Dört, peynir, süt grubu yiyecekleri yemeliyiz. Beşincisi ise yağlı tohumlar. Yani daha çok bitkisel yiyecekler, daha yeterli düzeyde hayvansal yiyecekler yediğimizde ne oluyor biliyor musun? Mide Beyinle çok iyi korele çalışarak daha tok kalıyorsun. Böyle açlık, iştah kabarmalarını da yaşamıyorsun diyebiliriz.
Beni de aslında çok etkileyen kış aylarında iştah artışı var. Bununla ilgili ne söylemek istersin ve bize iştahımızı kontrol etmek için ne gibi önerilerde bulunursun?
Bu en önemli dönem. Birçok kişi yazın kolay diyet yapabiliyorlar. Yani sosyal alanları çok olmayanlar düzenli olarak diyet yapabilir ve iyi kilo kaybediyorlar. Kışınsa diyet yapmak bir kısım için çok zor. Hep şöyle diyorlar Şubat, Mart'ta bana başlayanlar, kışın kiloları aldık, yazın yeniden kiloları verelim. Soğukla birlikte vücut ısısın değişir ve yemeğe karşı ihtiyacımız artabilir hormonsal olarak. Bunun için en güzel yapılacak şeyler bitkisel çaylardır. Bitkisel çaylar iyi kontrol edebiliyor bizi. Su içmek çok iyi kontrol edebiliyor ya da düşük kalorili güzel tarifler yapabiliriz. Biraz daha fazla yiyebileceğimiz ve volümü fazla olduğu zaman doygunluk iyi hissettiğimizde kendimizi de direncimiz de artmış olduğu için o güzel kış aylarını atıştırarak elimizde cipsler, kuru yemişler, patlamış mısırlar değil de daha lezzetli, daha farklı düşük kalorili alternatiflerle geçirebiliriz diyebilirim.
Bir de çok sosyal hayatı olan insanlar var. Onlar için biraz daha kilo kontrolünü yapmak zor oluyor. O tarz insanlara ne önerirsin?
İştah kabarması nasıl oluyor? Eğer gün içinde yemeğini yemeyip, akşamı bekleyip, orada çılgınlar gibi istediğimi yiyeceğim, içeceğim derseniz hiçbir zaman iştahımızı kontrol edemeyiz. O yüzden öğün düzenimizi yapacağız. Fakat orada ne yapabiliriz? Bir, kızartmalardan uzak durabiliriz. İki, alkollü içecekleri aç karnına tüketmemenizi tavsiye ederim ki ben sağlıklı yaşamda alkolü de çok önermiyorum açıkçası. Üç, şeker şuruplu olan kokteyller iştah mekanizmasını bir arttırıyor ki daha fazla yemek ihtiyacı duyuyorsunuz.
Ve çok da kalorililer bildiğim kadarıyla.
Şekerli olanların hepsi öyle ama taze meyveyle hazırlanmış olanlar tabii ki daha düşük kalorili. Bence güzel bir şekilde bu kokteyl alanında küçük kanepelerden birkaç tane atıştırmak, birazcık köfteler gibi küçük somon, et parçalarından yemek ve daha az alkollü içki tüketip daha fazla aslında maden suyu, doğal mineralli suları tüketmek iştahımız için daha kontrollü olabilir diyebiliriz.
Teşekkürler.
Çay saatinizin vazgeçilmezi olacak keten tohumlu, kabaklı süper bir poğaça tarifimiz geliyor. Demet, ikindi öğünleri bizim için çok önemli.
Evet, çok önemli. Ben de muhakkak çayın yanında bir şeyler istiyorum. Bu poğaçayı da çok merak ediyorum. Bence çok güzel olacak. Evet. Neler var Kübra'cığım içinde?
Rende kabak, beyaz peynir, yumurta, kurutulmuş domates, yoğurt, zeytinyağı, keten tohumu, kabartma tozu. Burada da biraz yulaf kepeği var.
Evet, yulaf kepeği yulafın daha da inceltilmiş bir hali. Yulafın içinde gluten olduğu için kabarma yeteneği de var. Buğday unu yerine yulaf kepeği kullanacağız bu tarifte.
Keten tohumundan bahsedelim mi biraz?
Keten tohumu tohum olarak tüketilmesini tavsiye ettiğim, özellikle tozu değil de tohum olarak tavsiye ettiğim bir yağlı tohumlardan birisi diyebiliriz. Aynen susam gibi. En önemli özelliği tabii ki sizin çok iyi bildiğiniz omega 3 içeriyor. Ancak bence çok daha önemli bir özelliği var. Çözünebilen bir lif içeriyor. Bu lif de sindirim sağlığınız açısından çok önemli. Mikrobiyata diyoruz biz bu sindirim kanalının hepsine. Buradaki yararlı mikroorganizmaların da daha fazla canlı kalmasını sağlıyor. O yüzden keten tohumu vazgeçilmez bir tohum diyebiliriz. Tabii ki yoğurtla karıştırarak tüketebileceğiniz gibi ama tariflerin içinde daha lezzetli. Özellikle poğaçada, kekte, kahvaltılık gevreklerinizi hazırlarken içine koyabilirsiniz.
Evet, ben de kullanıyorum.
Neden öğütmeyelim? Öğüttüğümüz zaman partiküllere ayrıldığında, yani daha fazla havayla temas ettiğinde yağ asitleri okside oluyorlar ve böylece yararlılıklarını birazcık yitiriyorlar. O nedenle tohum olarak tüketmekte fayda var.
Getirmiş oluyorlar.
Bir de yanlış bir inanış var. Genelde bu tohum olarak yenildiğinde bağırsaklarda sindirilmediğini düşünüyor birçok kişi. Bunların hepsi zaten sindirilmeyen karbonhidrat içeriyorlar. Fakat ince bağırsakta gerçekten özellikle midede besinlerin homojenize olması ve parçalanmaması mümkün değil zaten. Çok yüksek bir hidroklorik asit ve ince bağırsakta da safra asitleri oluşuyor. O yüzden rahatlıkla tüketebilirsiniz.
Malzemeleri karıştırdık hepsini herhalde.
Oo, çok güzel. Hemen çok hızlı.
Ve alabildiği kadar mı? Ne kadar koyuyoruz kepek?
Alabildiği kadar koyacağız. İlk önce yulaf kepeğini 4 kaşık kadar ilave ettim.
Evet.
Karıştırdıktan sonra gerektiği takdirde biraz daha ekleme yapacağım.
Bayağı bildiğimiz poğaça hamuru gibi bir şey oluyor şu anda.
Piştikten sonra göreceksiniz hafif böyle bir volümlenecek de kabartma tozu da olduğu için içinde. Normal klasik poğaçalar yaklaşık 170 ile 200 kalori arasında. Bizim poğaçamız ise yaklaşık 50 ile 70 kalori arasında. Çünkü bu poğaçaların büyüklüğü normal tam buğday unundan yapılmış poğaçalar kadar büyük olmayacak. Daha küçük, daha lezzetli, çay yanında da tok tutucu atıştırmalık haline alacak. Bence bu kıvam çok güzel.
Evet, şimdi küçük toplar halinde yuvarlıyorum. Çok fazla kuru değil hamurumuz.
Bravo, tam kıvamını tutturdun Kübra.
Peynir de zaten güzel bir lezzet verecek içinde. Pişerken de zaten yumurtayla birlikte bir bağ dokusu oluşturacak ve poğaçanın da dağılmasını önleyecek. İyi zayıflamak istiyorsak bu yaklaşan bahar aylarında ve de yaz mevsiminde fit olmak istiyorsak ve tok kalmak istiyorsak bu poğaçalarımızdan günde 2 tane çayımızın yanında zevkle yiyebiliriz.
Oh, gayet güzel, gayet de doyurucu olur ara öğünlerde. Aslında ne kadar güzel alternatif tarifler var. İnsanlar birazcık araştırmayla, birazcık bizim programımızı izleyerek çok lezzetli tarifler, aslında sağlıklı ve lezzetli tariflere ulaşabilirler.
İzleyerek, evet. Bizim programımızın Instagram hesabı Tam Zamanı NTV. Oradan da bütün tariflerimizin hem nasıl yapıldığına hem malzemelerine rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Kübra'cığım, poğaçalarımız hazır. Kaç dakika ve kaç derece sıcaklıkta?
180 derecede 25-30 dakikaya hazır hale gelecek.
O zaman bekliyoruz poğaçalarımızın pişmesini. Poğaçalarımız hazır. Çok da lezzetli, güzel gözüküyorlar. Biraz tadına bakalım mı?
Bence çok iyi olur.
Ben merak ettim. Çok güzel. Afiyet olsun. Selahattin'cim, kültürümüzde kahve çok büyük yer kaplıyor. Ben de çok seviyorum. Sen de kahve içiyorsun.
Evet.
Öncelikle kahvenin faydalarını sormak istiyorum sana.
İnsanlar kahve dediğimiz zaman hep böyle siyah içilen ve vücudumuzda birçok fonksiyonu bozan, selülit yapan, kalp hastalıkları için bir risk olduğunu düşünüyorlar. Kahve aslında bir kahve ağacından bir küçük çekirdek, bu çekirdeklerin kavrulmasıyla, yani bir işlem geçirilmesiyle, daha sonra öğütülmesiyle soframıza geliyor. Dünyada çok ünlü kahveler var. Bunlardan bir tanesi de Türk kahvesi.
Evet.
Kahvenin sağlığa çok faydası var. Çünkü kahvenin içerisinde çok ciddi antioksidanlar var.
Ve kahve içimiyle ilgili yapılmış onlarca çalışma var. Bu kahvenin içindeki kafeinden dolayı bir uyarıcı olduğunu biliyoruz. Konsantrasyonumuzu arttırıcı etkisinin olduğunu biliyoruz. Hatta sporcular için kahve içmek performansı arttırıcı. O yüzden daha önceden bunlar doping içindeydi. Fakat doğal olduğu için artık dopingten uzaklaştırıldı. Belirli bir miligrama kadar günlük kahveden ya da çaydan alacağımız kafein miktarı bizim için sağlıklı. O yüzden günde 4 fincana kadar Türkiye'de çekilmiş, filtre edilmiş yani espresso gibi ya da filtre kahve dediğimiz granül suya attığımız kahveleri rahatlıkla içebilme özgürlüğüne sahibiz. Günde 4 fincan düzenli kahve içenlerin tip 2 diyabetten korunduğunu biliyoruz %30 kadar.
Aa, harika. Evet.
O yüzden kahve sağlıklı beslenmenin de sağlıklı bir içecek parçası diyebilirim.
Sütle de ben çok tüketiyorum. Evet. Böyle latte gibi, cappuccino gibi. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Ben zayıflama diyetlerinde senin kilo verdiğin dönemde de çok kullandık.
Evet.
Ne kullandık? Sütle kahveyi karıştırarak latte dediğimiz sütlü kahve. Kahve çok iyi bir tok tutucudur. Mesela diyelim ki kahvaltınızı yaptınız, öğlene kadar bir ya da iki fincan kahve içtiğinizde bir kere o arada açlık atağınızı ortadan kaldırırsınız. Sütle birlikte tükettiğinizde ise daha uzun süre tok kalma şansınız var.
Evet, ben de çok faydasını gördüm.
Evet, bir de kahveyi tabii ki çok acı içemeyenler için sütle birazcık yumuşatmak ve biraz daha keyif vermek anlamına gelir diyebiliriz.
Teşekkürler. Bugün saçları parlatan tere içeceği yapacağız. Selahattin, neler var bu içeceğin içinde?
Bir kere tere hem sağlıklı olmamızda, hem iyi kilo kaybetmede, hem de içindeki biyoaktif bileşenlerden dolayı da saçların çok ciddi parlamasında birebir. Niye salata gibi yemiyoruz? Çünkü suyunda daha fazla bu bileşen var. İçeceğimizde elma, taze nane, tere ve limonla hazırlayacağız. Katı meyve sıkacaklarımızı çıkartalım ve içeceğimizi hazırlamaya başlayalım.
Ben başlayayım yavaş yavaş.
Evet, elmaları doğrayıp daha sonra taze nane, su teresi ve limonla birlikte güzel bir içeceğimizi hazırlayacağız.
Bunu ne kadar içelim Selahattin?
Eğer saçların iyi parlamasını istiyorsak bir ay boyunca düzenli olarak her gün içmeliyiz.
Kür olarak yapalım yani.
Evet. Elmaları koyduk.
Hı hı.
Biraz taze nane.
Nanenin ne gibi faydası var Selahattin?
Nane bolca klorofil içeriyor. Klorofil içeren birçok taze sebze gerçekten saçlarınızın parlamasına birebir. Fakat burada hem kesif tadından hem de güzel tadından da yararlanacağız. Çünkü su teresi acıdır.
Hı hı.
Elma da koymuş olsak bu suyun tadını birazcık zorlaştırabilir içerken. O nedenle nane evet, süper bir aroma katacak dediğin gibi.
Nane güzel bir aroma katıyor herhalde. Yine limonu en son herhalde sıkıyoruz.
Evet Demet.
Ben hemen limonu da keseyim.
Biliyorsun C vitamini hava ile birlikte çok ciddi vitamin kayıplarına neden olabilecek özel bir vitamin.
Hı hı.
O yüzden de en son koymakta fayda var.
Sıkar sıkmaz da tüketmek gerekiyor herhalde bu içecekleri.
Tüketmek gerekiyor. Zaten bütün içecekleri tüketmemiz, taze sebzeler ve meyvelerden hazırladığımız bütün içecekleri hemen tüketmeliyiz.
Hı hı.
Ben 2017 yılında inanıyorum ki artık bu sıvı detokslarla sağlıksız ve yanlış zayıflama yerine bireylerin kendi yaşamlarında kullanabilecekleri özel organlarımıza ya da vücudumuzun diğer taraflarına iyi gelebilecek doğru karışımlarla birlikte anında düzenli olarak kürler yaparak tüketmelerinin iyi olacağını düşünüyorum.
Yani tek bir besin olarak değil, ekstra bir kür olarak yapmak daha faydalı bu tarz içecekleri.
Evet, zayıflamak için değil ya da bekletilmiş olan suları tüketmek için değil, daha çok kendi yaşam alanımızda bulunan yiyecekleri hemen sıkıp tüketerek.
Evet, kesinlikle.
Evet, içeceğimiz hazır. Bir ay boyunca her gün tükettiğimizde parlak saçlara sahip olacağınızı da unutmayın derim.
Selahattin'cim, yapay tatlandırıcılar şişmanlatır mı?
Yapay tatlandırıcıların bir kısmı kalori içermez, bir kısmı da yine aynen 1 gramı 4 kalori kadar içerir. Fakat şekere ve meyve şekerine göre tatlandırma yetenekleri o kadar yüksek olduğu için çok az miktarlarında bile biz tatlıyımızı tatlı olarak algılayabiliyoruz. O yüzden de kalorilerini genelde çok fazla önemsemeyiz. Fakat birçok araştırma güvenilir dozda yapay tatlandırıcı kullanmanın sağlık açısından bir risk oluşturmadığını gösterirken bazı gözlem çalışmaları, bazı hayvansal ve deneysel çalışmalar risklerin olduğundan bahsediyor. Kanser gibi, beyinde tutulum yapıp bazı sinir sistemi hastalıklarına neden olabileceğiyle ilgili ama bir kanıt yok.
Diyabetliler biliyorsun bu yapay tatlandırıcıyı kullanıyorlar. Ben sağlıklı kişilerin çok az miktarda, yani günde 3-5 taneye geçmedikleri müddetçe çaylarına kahvelerine koyabileceğini söyleyebilirim ama sağlıklı kişilerin çok yapay tatlandırıcıyla tanışmalarını ben çok istemiyorum ama hiç tatlı ihtiyacından vazgeçemiyorsak günde 3-5 tane kullanabiliriz güvenilir dozların içinde olduğu için. Bal kullanabiliriz veya kuru meyvelerle yine çayımızı ve kahvemizin yanında tüketerek tatlı ihtiyacımızı giderebiliriz.
Teşekkürler.